Evet arkadaşlar, geri geldik. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtayım. Çünkü ilk selam videom, selam ben Emir videomda kendimi tanıtmamıştım. Hiç ses yoktu. Şimdi kendimi tanıtıyorum ben. Benim adım Emir. Soyadım Özcan. İki tane kanalım olduğu için ikisini de takip etmeyi unutmayın. Kime diyorum ben ya?
Like.
<laughs>
Like.
Çok takip et.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
İngilizce söylüyorum. Surprise. Surprise.
Subscribe, like us and neydi lan?
Evet. Ya <laughs> lan boş ver.
<laughs> Neyse,
Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz şu an. Başladık. Sırt kaşıma aleti de bizim iyileştirme şeyimiz. Sırtımızı kaşıyoruz, bundan iyileşiyoruz. <laughs> Evet. Sırt kaşıma aletini alsana sen. Evet. Onu şurana koy. Hadi. Evet arkadaşlar. Ben Sait Efe Koçoğlu. Unutmayın. Şimdi Emir boynuna ne bağlıyor? Lan! Sırtını kaşıyor mu onunla? Allah seni kahretmesin.
Lan çok soğuk bu.
Evet, köy bahçemizi gösteren. Buradan düşmanlar geliyor. Arkadaşlar.
Lan bir tane düşman gördüm.
Anam burada da camimiz var.
Evet, superme duilest. Evet.
Burayı baskın yaparlarsa burası Almanya'ya kötüler diyarına döner. Şimdi biz Türkiye'yi kurtarmaya çalışacağız.
Evet.
Arkadaşlar superme duel'de.
Sonra Camiye gelecekler herhalde. Bunlar diyor. Onlar diyorlar, düşünüyorlar.
Arkadaşlar silahlarıma bakmayı unutmayın.
Bunlar hem bizi öldürecek.
Benim bir tane Fortnite'ım var. Onun da boksör eldivenleri var. Anam vurma lan. Lan dur.
Vurmuyor.
Benim de bir tane su tabancam var bir tane de.
Bir de Fortnite.
Evet. Bir de böyle bir tane okumuz var ama burası için buradan hava saldırısı, buradan da özel bombalar bunlar.
Yayımız. Şurada da iyileştirici kaşıyıcı
Aynen bununla sırtını kaş. Aynen arkadaşlar, sizi fazla bekletmeyelim, videomuza başlayalım isterseniz.
Dur be. Video iki çizgiye tıkla.
İki çizgi, tamam. Evet arkadaşlar, bir ara olmuştu, özür dileriz. Videomuza devam ediyoruz. Özel
Yuvarlığa bastın mı lan?
bastım. Çekil tamam diyek.
Ya. Evet arkadaşlar, videoya geri geldik ve büyüteceğim.
Evet. Evet şu an buradan bir nine canavar geçiyor. Bakın. Nine canavar.
Ben silah yerine koydum.
Görün.
Bunu yok etmeye çalışacağız.
Şimdi arkadaşlar ben şu adamları yok edeyim. Sen de o canavarı yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, canavar kaçmış. Git. Tamam, ben bıraktım arkadaşlar. Ne yapacağız? Nasıl koyayım ben?
Aa,
Ne yapacağız? Nasıl olacağız ya?
Aşağıda diyor. Evren abla da aşağıda diyor tripod. Dur dursana bir.
Tripod derken? Tripod.
Tripod çıkarılıyor. Tripod çıkarılıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Dur lan. Şimdi bu bir şarjdayken bizi gösterecek. Dur lan. Heh. Ama nasıl şarja takacağız?
Türkiye'nin bir numaralı ailesi, ailemizin de tercihi. Sleepy Kilot Bez ailesi. Yaz kış, uyurken ve oynarken bebeklere rahatlık sunan Sleepy Natural Kilot Bez. Kolayca giydirilip çıkarılıyor.
Dur be.
Bunu Diyoruz.
Dur.
Çok şık duruyor.
Ben biliyorum.
Suya girip serinlemek istediğinizde Sleepy Mayo Bez. Suda şişmiyor.
He.
Bir yapalım bakalım güzel kızlarım. Gösterin biri.
Ay. Alalım şunu.
Dur lan.
Brita filtresiyle musluk suyundaki kloru ve kireci azaltır, geriye
Ya bu hiç gelemedi.
Dediği kadar varmış.
Akıllı sürahi Brita, suyunuzu suyunuzu değiştirir.
Dur lan. Açmamışız.
Go.
Tam bana göre. Göbeğim çok rahat böyle. Göbekler rahat. <laughs> Dur lan.
Şunu da yapalım.
İzin aldınız mı? Anatomik bir teknolojili külot bez.
Ben dedim video çekeceğiz diyor.
9'u Molfix külot bezden memnun kaldı.
Bence bunu balkona götürelim bir.
Oğlum nasıl şarj olacak lan? Camdan gösterir.
Excalibur G900.
Nasıl şarj
Bir şeye bakacağım. Buradan gösteriyor bu. Güzel gösteriyor.
Tada!
Aynen.
Şimdi her sifon daha yoğun ferahlık getirecek.
Bak şunu bir tutsana böyle. Ben camın bir önüne geçeceğim, bakalım nasıl gözüküyor.
Yoğun parfümlü topları %40 daha fazla koku içerir. Son sifona kadar ferahlık ve temizlik.
Dur lan.
Bir şey değil.
Daha yoğun parfümlü yeni Bref Power Active.
Dur be.
Türkiye'nin bir numaralı tercihi. Bref.
Süper doktorla önemli bir ameliyata hazır mısın? Bil bakalım kimin gizemli karakterini tahmin edebilecek misin? Tontonikoları beslemekte ne kadar başarılısın? Hadi oynayalım. Hasbro Gaming'in en sevilen oyunları seni bekliyor.
Şimdi.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi.
Şimdi. Dur lan.
Monster Notebook.
Telefonu geçir. Lan. Ters geçiriyorsun. Böyle gösteriyor.
Hangisi acaba? Gizemli saksının içinde birbirine özel aksesuarlar.